Dünyada ender timlerde göreceğiniz hareketimiz için yıldızlarımız süratle yaklaşıyorlar. Bir numara uçağını terse geçirirken iki, üç ve dört numaralar kanat uçları arası sadece bir metre mesafe olacak şekilde yakın kol üzerine gelecekler. İnanılmaz bir hareket bizi bekliyor. Tim liderimiz terse geçiyor şimdi. Her şey son limitlerinde. İnanın daha ötesi yok. Tim liderimiz tersteyken hep birlikte burun kaldırıyorlar. Muhteşem bir uyum içerisinde hareketlerini tamamlıyorlar. Alkışlar Türk yıldızlarına.
Bitti mi artık? Galiba.